Ahmet.
Ne?
Kolay gelsin oğlum. Ne yapıyorsun?
Ben dikiş makinesiyle köpek dikiyorum ben.
Aa, bakayım. Bakayım, bakayım, bakayım. Biraz daha yavaş yap oğlum. Tamam, bas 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 bas. Aferin benim oğluma, ne güzel dikiş dikiyor.
Biz bile bu kadar gelemedik. He? Biz bile bu kadar gelmedik. Oğlum zaten
Hızlı dikin, hızlı yavaşından dikebiliyorum bak. Resimlerde çıkabiliyor.
Bakayım ne resmi çıkıyor? Ellerine dikkat et ama çok yaklaştırma, tamam mı?
Tamam.
Çok yaklaştırıyorsun ama. Aferin benim oğluma.
Dikiyorum, dikiyorum.
Aferin, tebrik ederim. Alkışlayın Ahmet'i.
Daha yapılamadı.
Yapılıyor, yapılıyor. Oo, köpekçiklere bak.
Tamam.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Şunu, şu, oh.
Onu nasıl kaldırıyorduk? Heh, aferin.
Sonra buradan.
Heh. Tamam. İlk önce kumaşı çekelim mi şöyle? Heh.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? İpi mi kesiyoruz?
Evet.
Aferin. Öbür ipi de kes. Alttaki ipi.
Tamam.
Heh, o ipi de kes. Aferin benim oğluma. Bakayım ne yaptın? Göster. Aferin. Tebrikler. Kim başardı bunları?
Ben.
Aferin sana.